4 tane kartımız var elimizde arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü kart. Bakmayın sese, vantilatörün sesi arkadaşlar. Haydi bakalım. Duramıyoruz arkadaşlar. Odaklanın. Ben size açıklamayı yapacağım videonun altında arkadaşlar. Birinci kartı seçenlerde bakınız şu anda bir üçlü ilişki, zorla yürütülen bir ilişki kopma noktasına geldi. Bırakın gitsin. İkinci kartı seçenler mücadeleye hazır olun. Hayatınızdaki tüm kötülükler gitmiş. Özgür irade çalışıyor arkadaşlar. Üçüncüyü seçenler mucizeye hazır olsunlar. Eğitim görecekler, yurt dışına gidecekler ve parayı bulacaklar, aşkı bulacaklar, aşk evliliği yapacaklar. Dördüncüyü hiç sormayın, en güzeli o geldi. Tüm dilekler gerçek.